Ata Portföy Genel Müdürü sevgili Mehmet Gerz. Merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk Serdar.
Çok teşekkür ediyoruz değerli katılım için. Evet, bakıldığında Trump tarafından gelen salvolara Çin'in de yaptığı misillemelerle global tarafta artık son aylarda alışageldiğimiz volatilitenin devam ettiğini, Euro doların yeni kısa vadeli zirveleri, altının keza benzer şekilde zirvelere, gelişen piyasalara dair böyle kafa karışıklığının devam ettiği, yani Çin'in yerin yanında yer alan, Amerika'nın yanında yer alan yeni dünya düzeni nasıl kurulacak bilemiyoruz diyerek böyle karışık bir haftaya başlıyoruz ama Paskalya tatili dolayısıyla biraz da katılım da az, dolayısıyla belki biraz daha e, analiz etmek için vakit kalıyor bizlere diyerek acaba nasıl okudun, değerlendirdin yakın zamandaki gelişmeleri global tarafta tarife savaşlarını?
Global taraftaki temel saptamam Serdar, doların zayıflama trendine girmesi. Trump işte bu gümrük vergileriyle Amerika'nın dış ticaret açığını kapatacağım diyor ama asıl buradaki bunu başaracağı araç zayıf dolar. Çünkü dolar zayıfladıkça Amerikan ürünleri daha rekabetçi olur. İthalatı da biraz zorlaşır. Dolar bir zayıflama trendine girdi. Bunu özellikle altına karşı görüyoruz. Yani altın çok ciddi prim yapıyor dolar düştüğü için. Ama bunun yanında euro, pound, hatta yer yer gelişmekte olan ülke para birimleri de prim yapıyorlar. Bence yatırım dünyasını en fazla etkileyen konu doların zayıf bir trende girmiş olması. Bunun çok çeşitli sonuçları var bütün dünyadaki para birimleri için, yatırım araçları için, borsalar için. Ne kadar devam eder onu bir görmek lazım. Çünkü Amerika doları zayıflattıkça bu sefer e, şeyde faiz indirip para birimlerini zayıflatabilirler. Örneğin Avrupa Birliği, e, İngiltere Merkez Bankası, e, İsviçre olsun ve en önemlisi e, Çin. E, Çin çünkü parasını e, dolara e, endeksli götüren bir ülke. Dolara e, şey peg denir ya, böyle çıpalı dolara e, dolarla birlikte hareket ediyor. E, o yüzden tabii doları düşürdükçe e, yuan da düşüyor onunla birlikte. E, Çin'e karşı bir şey elde edemiyor aslında, parasal bir avantaj. Ama onu da şeyle elde etmeye çalışıyor. E, tarifelerle elde etmeye çalışıyor. Fakat ortaya attığı rakamların çoğu bence Serdar şey bir pazarlık aracı olarak ortaya atıyor. Çok yüksek oranlar, yani olmayacak oranlar atıyor ortaya. Ee, daha sonra e, ölümü gösterip sıtmaya razı etmek deyiminde olduğu gibi e, düşük bir e, gümrük vergisinde sonuçlanıyor. Mesela yüzde on, yani yüzde kırk elli deyip yüzde ona razı ediyor gibi bir durum var.
Ben gelişmeleri şu an için böyle görüyorum global tarafta. Soruların olursa daha farklı şekilde değerlendirebiliriz.
Yok değil mi? Yani dile getirdiğiniz gibi şimdi Çin yuanı büyük ölçüde dolara pegle beraber bir korelasyon tandem içerisinde gittiği için yani Euro'nun bu kadar bir sıfır ikilerin altından bir on beş on altılara doğru gelmesi yüzde on on beş Euro daha pahalı hale geldi. İşte bu Çin'in zaten bu hareketlerden önce bile Avrupa'da pazar payı kazanımı kendi ürünlerine özellikle otomotiv tarafında artık hani bir takım kısıtlamalar, limitlemeler getirme söz konusuydu Avrupa'nın. Çünkü Avrupa'nın buradan sonra hani zaten Çin'e ürün satması söz konusu değil de Amerika'ya otomotiv vesaire ya da herhangi bir ürün satımında da çok zorlanacağı, yani zaten zor durumda olan Avrupa'nın daha da e, bakıldığı zaman içinden çıkılmaz bir hal alacağı gözleniyor. Ama diğer taraftan da bu savunma sanayi Almanya'da yakın zamanda kabul edilen harcamalarıyla beraber bir hani genişlemeci, biraz daha e, yüksek bütçe açıklarıyla giden bir dönem olur mu? Bu altyapı yatırımları biraz Avrupa'ya istediği can suyunu verir mi? E, tartışılıyor ama daha zor hale geldiği gibi e, gözüküyor. Bilmiyorum, ne dersiniz?
Ya Avrupa'nın ben e, Ekonomist dergisinde şeyine bakıyorum Serdar, cari dengesi. E, ciddi bir cari fazlası var. Yani blok olarak e, Çin'le birlikte Avrupa'nın ciddi bir cari fazlası var. Özellikle e, yani Hollanda, Almanya bloğu diye biliniyor ama e, daha çok e, kuzey ülkelerinin işte Norveç'i, İsveç'i, Danimarka'sı bunların hepsinin ciddi cari fazlaları var. E, dolayısıyla e, Avrupa zorlanacak deniyor ama görece zorlanacak demek istiyorum. E, şimdi Almanya'da bir hükümet değişikliği de oldu. Yeni hükümet savunma harcamalarını bütçeden çıkarttı. Çünkü Almanya'nın bütçesi anayasal bir çerçevesi var, çok sıkı. E, fazla para harcayamıyorlar gerekli bile olsa. Ama şimdi beş yüz milyar euroluk savunma fonunu bütçe dışında tutarak bu e, şeyi ilk defa kalkanı kırmış oldu Almanya. Yani kendiliğinden yapamıyordu bunu yıllardır ama Rusya'nın Ukrayna'ya saldırması Avrupa'da korkuları gündeme getirip böyle bir Almanya için e, uç denecek bir önlemi e, gündeme getirdi. Bu da e, diğer ülkelerde de benzer şeyler var. Örneğin İsveç de Rus tehdidinden çok muzdarip. E, milli gelirinin yüzde üç buçuğu kadar bir e, savunma bütçesi ayırdı. Diğer ülkeler de hep buna paralel şeyler yapıyorlar. Bence bu Avrupa denklemini ciddi şekilde değiştiriyor. Avrupa-Türkiye ilişkilerinde bile yeni bir sayfa açması muhtemel. Dolayısıyla Avrupa'nın önümüzdeki yıllarda savunma harcamaları yaparken biraz genişlemeci, fazla para harcayan bir blok olması muhtemel. Bunun da şöyle bir faydası olabilir. İşte Japonya'yı hatırlayalım. Çok uzun süre bir şeyde kaldı. Düşük enflasyon, deflasyonist bir ortamda kaldı. Son birkaç yıldır para basarak deflasyonu aştı. Şimdi Avrupa'da bu savunma e, harcamaları sayesinde yıl son yıllar içinde bulunduğu e, şeyden, e, bu zayıf ekonomik konumdan kurtulabilir. Çünkü borçlanma kapasitesi var. Almanya'nın, bahsettiğim diğer ülkelerinin e, harcayacak iyi bir yer olması gerekiyordu. Şimdi savunma o alan oldu. Bunlar borçlanıp para harcayacaklar. Hem kendi ekonomileri canlanacak hem de buraya ihracat yapan, e, buraya yakın olan Türkiye'nin dahi ekonomisine olumlu etkisi olacaktır bunun. Ben Avrupa'yı çok negatif görmüyorum. Aksine mesela bir örnek vermek gerekirse bizim e, bir savunma sanayi fonumuz var. E, normalde endekse göre global bir fon Amerika savunma şirketlerinin ağırlıkta olması lazım. Halbuki biz Avrupa hisselerini ağırlıkta tutuyoruz. yüzde altmış Avrupa, yüzde kırk Amerika şeklinde tutuyoruz. Çünkü Avrupa'daki bu e, yeni savunma denkleminin ortaya koyduğu fırsat, e, dinamizm bu hisselere yansıyor. Örneğin e, bir isim de vereyim. Almanya'nın en büyük e, savunma şirketi Rheinmetall e, çok ciddi prim yaptı. Yani bizim fonumuzda da önemli bir hisse bu. E, dolayısıyla Avrupa'ya ben eskisi kadar negatif bakmıyorum Serdar. Hatta sadece savunma sanayi özelinde değil, e, genel borsa çerçevesinde de Amerika'nın artık düşüşe geçtiğini ve Avrupa hisselerinin de borsalarının da artık diplerden dönüp yükseliş potansiyeli olabilir diye düşünüyorum ben.
Evet, şimdi bu Avrupa'nın içinde bulunduğu durum, hani bizim savunma sanayi tarafından bir hani artan ilişkiler söz konusu olabilir. NATO'da Amerika'nın payının eskisine göre daha azalmasıyla beraber bir iletişim beraberinde gelebilir. İşte diğer taraftan hani yakın zamanda yakın yaşanan gelişmelerin etkileri, Euro doların bu kadar yukarı gitmesi bizim dış ticaret dengesi üzerinden olumlu katkıları olması bekleniyor. Petrolün e, ortalamaların ya da Merkez Bankası'nın beklentilerinin altında bu kadar seyrinin bir e, enerji faturasına e, katkısı bekliyor. Yani bunlar olumlu tarafta aktarabileceğimiz şeyler. Yani negatif tarafı da işte içeride devam eden siyasi belirsizlik, şirketlerin önünü görememesi, faizlerin artması, ticari kredi faizlerinin e, öngörülerinin yukarısında bir yerde gitmesi, işte hisse senetlerini fiyatlarken kullanılan risksiz getirinin e, belki ortalamaların üzerine ya da tahminlerin üzerine çıkıyor olması, ne zaman geri geleceğinin tam bilinememesi gibi e, negatif tarafta sayılabilecek faktörler var. Dolayısıyla bunlarla beraber işte dokuz bin iki yüz dokuz bin üç yüzler civarı bir denge arayışı, dip oluşturma çabası içerisinde olan bir Borsa İstanbul var. Yakın dönemde e, bilanço sezonu da başlayacak. Dolayısıyla bu gelişmelerin ışığında Türkiye ekonomisine ve Borsa İstanbul'a dair acaba neler söylenebilir?
Ya Borsa İstanbul, önce şunu tespit edelim. Yani son bir yılda yatırımcısını gerçekten e, mağdur etti. Bir kayıp var. Yani son bir yılın getirisini e, tam net söylemek istiyorum. Son on iki ay eksi iki Serdar, BIST yüzün değişimi. E, bu yani para piyasası fonlarının yüzde altmış getirdiği bu dönemde borsanın eksi ikide kalması çok büyük bir geri kalması söz konusu. E, Borsa İstanbul'da yeni giren çok yatırımcı olmuştu. Bunların çoğu zaten e, halka arzlar vesilesiyle girmişti ve bu halka arzların çoğunluğu ince elenip sık dokunmayıp halk, borsaya getirilmiş şirketler, açık söylemek gerekirse. E, ve spekülatif bir halka arz ortamı vardı. Bundan, bunun cezasını yatırımcı, tabii arada spekülatif kazanç elde edenler oldu. E, bu konu piyasanın bir realitesidir, gerçeğidir. Ama e, uzun vadeli, orta vadeli yatırımcı bir zarar gördü son bir senede. E, ve şimdi bize de çok şey geliyor, soru geliyor. Yani borsada acaba havlu atmak, havlu atıp çıkmak mı lazım yoksa devam mı etmek lazım? E, biz de bu soruya cevap vermeye çalışıyoruz. Çünkü bizim kendi varlık dağılımı modelimizde yüzde otuz hisse senedi var. E, çok yüksek bir oran değil. Yani yüzde elli de sabit getiri taşıyoruz. Yani daha çok sabit getirili ağırlıklı bir T L portföyümüz var. Bu yüzde sekseni ediyor. elli artı otuz. Ee, kalan yirmiyi de e, pardon, sabit getirili de kırka çektik. Bir yanlış söylediğimi fark ettim. Düzeltiyorum. yüzde otuz hisse senedi. T L sabit getirili yüzde yetmiş Türk lirası taşıyoruz. Çünkü on dokuz Mart olayından sonra T L kısmını bir yüzde on azalttık. Döviz kısmını bir yüzde on arttırdık. Döviz kısmı da şu an yüzde otuza geldi. O yüzde otuzun da yarısı altın, yüzde on beşi. Kalan yüzde on beşi de global tematik fonlar şeklinde bir dağılımla e, götürüyoruz. Yani borsaya ilişkin şunu düşündük. yüzde otuzda bir miktar geri çektik. yüzde otuz beşti dağılımımız, yüzde otuza çektik. Çünkü e, yılın ikinci yarısını normalde iyi bekliyorduk ama şimdi bu beklentiler biraz ertelendi. Yani iki bin yirmi beşin ikinci yarısı ben borsanın on beş on yedi bin gibi oldukça iyi bir yere gideceğini düşünüyordum ama şu son olaylar, işte elli milyar dolara yakın döviz rezervi kaybı, faizlerin yukarı yapması, e, bunların hepsinin ekonomiye yansımalarını önümüzdeki aylarda maalesef göreceğiz. Yani zor bir ekonomik dönem bekliyor. Yüksek faizler işte yatırımı, tüketimi, borsanın yükselmesini, pek çok şeyi engelleyecek. Çünkü faizler şu anda gerçekten yüksek. Merkez Bankası düşürmeye başlayacaktı ama o fırsatı olmadan yükseltmek zorunda kaldı. Yani yüzde kırk altıya çekti politika faizini. Önümüzdeki Haziran toplantısında da e, muhtemelen aynı seviyede tutacak. Yani hemen düşürmesi e, mevzu bahis olmayabilir. Belki bir sonraki Temmuz toplantısında enflasyon da yazın aylarında iyi geliyorsa e, tekrar düşüşe geçebilir, düşürmeye başlayabilir. Ama bu arada enflasyonu da zorlaştıran gelişmeler oluyor. Çünkü bu e, Mart olayları beklentileri de bozdu. Enflasyon beklentilerini de bozdu. E, bir don olayı yaşandı. Çok ciddi bir don olayı yaşandı Türkiye'de. Ayrıca Mart ayı da son yılların en kurak Mart ayıymış. Ben de bunu yeni fark ettim. E, bütün bunları üst üste koyunca özellikle gıda, taze meyve sebze kategorisinden bir rahatlama bekleniyordu. Maalesef bu gecikecek. Yani yazın hemen başında olmayacak bu. Çünkü don e, anladığımız kadarıyla çok e, ekini çok ciddi vurmuş durumda. E, yaş meyve sebze tarafında bir e, arz eksikliği yaşanabilir önümüzdeki birkaç ayda. Yani bu orta vadede kendini telafi edecektir ama özellikle çünkü seracılık da Türkiye'de çok e, gelişiyor. Bu alana giren büyük şirketler de var. Yani isim vermekte de sakınca görmüyorum. Bir örnek teşkil ettiği için Alarko Holding'i mesela e, söylemek isterim. Alarko son yıllarda ciddi şekilde e, biyoenerji ve sera e, tarımını bir arada yapan bir modele geçti. Bunu hem Türkiye'de hem de Kazakistan'da büyük ölçekte e, yapmaya e, girişti. Ben de çok anlam veremiyordum bu yatırımı açıkçası. Önemini tam kavrayamamıştım e, bir hissedar olarak Alarko Holding'in, ama şimdi bu don olayından sonra tekrar düşündüğüm zaman çok mantıklı bir yatırım olduğunu anlıyorum. Çünkü e, açıkta yapılan tarım bu tür sürpriz don olaylarına e, büyük bir risk taşıyor. Ama sera tarımcılığı daha korunaklı bir alanda yapılıyor. E, Alarko'nun yatırımı bir başlangıç tabii büyük ölçekte. Bunun daha da örnek olacağını e, ben düşünüyorum. Zaten tarımda e, gıda fiyatları da son yıllarda yüksele yüksele daha karlı bir alan haline getirdi bunu. Eskiden gıda ucuzdu ama şimdi gıda sadece Türkiye'de değil, dünyanın her yerinde e, gıda fiyatları arttı. Nüfusla birlikte, işte küresel ısınmayla birlikte birçok etkenin bir araya gelmesiyle gıda fiyatları e, bence artmaya da devam edecek. Çünkü gıda sonuçta vazgeçilmez bir e, tüketim aracı. Yani kendinize yeni bir gömlek almadan edebilirsiniz ama günlük gıda tüketiminden ne kadar kısabilirsiniz? Bunu dünya ölçeğinde, yani sekiz dokuz milyar insan ölçeğinde düşündüğümüzde gıda fiyatlarının artmaya devam etmesini biz muhtemel görüyoruz. Hatta bizim bir e, fonumuz bu temaya odaklı. Tarım ve Gıda Fonu diye bir fonumuz var. E, dünyada tar- gıda fiyatları ve gıda şeyi, tarım ve gıda e, üretimi daha da karlı işler olacak. Bu alanda çalışan şirketler daha iyi büyüyecekler, kar edecekler.
Emtia da var mı fonun içerisinde, yoksa daha ziyade hani tarımla uğraşan şirketler üzerinden bir e, konuya e, bağlantı kurmak şeklinde mi?
Daha çok gıda şirketleri Serdar, ama tarımsal emtiaları da E T F'ler yani borsa yatırım fonları üzerinden alıyoruz. E, şu ana kadar performans çok e, tatmin edici olmadı açıkçası. Ama ben bu gıda fiyatlarında yaşanan bu yükselişle e, bunun orta ve uzun vadede çok e, önemli bir tema olacağını, hatta savunma ve havacılık dedik, o da ayrı bir fon, o da bir tema. Gıda da öyle bir tema. Yani bunlar e, dünyamızın önümüzdeki beş on yılın e, bence önemli temaları olacak. Yani portföyünüzde yüzde beş oranında birinden, yüzde beş oranında diğerinden bulundurmanızı öneririm. Çünkü bu temayı orta ve uzun vadede portföyde bir varlık dağılımı anlayışıyla taşımanın bence e, basiretli bir portföy yönetimi yaklaşımı olduğunu düşünüyorum.
Tabii ki yani Borsa İstanbul'un son bir yılda neredeyse yataya yakın bir seyir, yani hatta hafif kayıplı bir seyir yaşadığı yerde işte savunma sanayinden ya da gıda şirketlerinden, yani bakıldığı zaman perakende ya da direkt gıda tarafında ilgilenen şirketlerden oluşan portföyün tabii çok daha bunun üzerinde performanslar gerçekleştirdiği de ayrı yadsınamaz bir gerçek diyerek son kalan birkaç dakikamızda da altına dair konuşmak isterim. Yani altın hem içeride hani gram altın tarafında yatırımcıyı dolar kurunda çok bir hareket olmasa da dört binlere kadar getirdi neredeyse. Dolar ons bazındaki hareketi. Dolar ons bazında zaten yani herkesin hedef fiyatı tahminini birkaç kere yukarı revize etmesine yol açacak kadar sert hareketler. üç bin dört yüzlere geldik. Durulacak gibi de değil yani Çin'in ciddi şekilde kendi rezervini çeşitlendirme üzerinden, özellikle Hong Kong üzerinden yaptığı fiziki alımlarla beraber. Altına dair acaba neler söylenebilir yatırımcılar için?
Altın doların zayıflamasından e, çok faydalanıyor ve dediğin gibi Çin alıyor olmalı ki birileri alıyor bunu. Mesela gümüşü almıyor. Gümüşün de altına paralel hareket etmesi beklenir ama etmiyor. Altın aldı başını, demek ki birisi bunu agresif bir şekilde alıyor. Onun da Çin olması muhtemel. Amerika ile yaşanabilecek daha ekstra e, gerginliklerin bir hazırlığı olarak. E, şimdi geldiği noktada mesela bir örnek vereyim Serdar. Hafta sonu bir e, akrabamızın düğününe gittim. E, orada resimleri paylaşınca bir e, abim fark etti. Dedi ki altın takan çok az. Dolar ve euroya e, geçmiş e, şey diye. Gerçekten de bir çeyrek altın almak artık Türk halkının şeyini aşmaya başladı. E, yedi bin liraya yaklaştı neredeyse. O yüzden tekrar e, düğünlerde damat ve geline euro, dolar, hatta T L. İşte T L'de iki yüz lira taksan yetmiyor. beş tane iki yüz lira takman gerekiyor bin lira olsun diye. E, tekrar yani şey Banknot portföyüne dönüştü şeyler, evli çiftlerin portföyleri altın alınamadığı için. Şimdi buradan nereye kadar gider? Bu, e, şimdi altın yükseldikçe e, yabancı bankalar hedeflerini yukarı çekiyorlar. Yani bir şey bildiklerinden çekmiyorlar Serdar. Yani altın spot yükseldiği için ona paralel yukarı çekiyorlar. Yoksa üç bin yedi yüz dolar denmiş oraya gidecek diye bir şart yok. Ben o yüzden altına ilişkin tahmin yapmak yerine portföyünüzde yüzde on beş altın bulundurun. Bizim varlık dağılım modelimizde önerdiğimiz oran budur. Bu da mantıklı bir orandır. Yani yüzde otuz, kırk, elli koymaya da gerek yok. Çünkü o zaman çok altın da riskli varlık sonuçta. Yani getirisi yok. Getirisi derken bir faizi veya temettüsü yok. Değerlemesi o yüzden yapılamaz. Biraz fiyatlaması spekülatif olabilir. O yüzden ben yüzde on beş, işte en fazla yüzde yirmi bir alokasyonla portföyünüzde bulundurmanızı öneririm. Ha, gümüş bunu takip edecek mi? Ee, bir noktada edecek bence. Ee, diğer değerli metalleri ben çok bu sepete koymuyorum ama paladyum, platin falan. Ee, gümüşün belki portföyünüzde yüzde altını, altın miktarını yüzde seksene çekip onun yüzde yirmisini gümüşe çevirmekte bir mantık olabilir. Çünkü gümüş de elinde sonunda bunu takip edecektir.
Evet, Mehmet Gerz, çok teşekkür ediyoruz değerli katılımınız için. İyi bir hafta diliyorum.
Rica ederim. İyi haftalar.
Evet, Ata Portföy Genel Müdürü sevgili Mehmet Gerz'i ağırladık Paratoner programının ilk yarısında.